Kuzey Yıldızı İlk Aşk iki haftadır Show T V ekranlarında fırtına gibi esiyor. Cumartesi Sürprizi dizinin çekildiği Karadeniz'in şirin kenti Ordu'ya gitti. Oyunculardan bakın nasıl tüyolar kaptı.
İnatçı keçi Kuzey'le.
Sen buradan defolup gideceksin.
Gitmeyeceğim Yıldız.
Kuzey!
Kırmızı Kafa Yıldız'ın aşkı seyirciyi kalbinden vurdu.
Gitmeyeceğim.
Eşek gibi gideceksin.
Yürü git kırmızı kafalar.
Kuzey Yıldızı ilk aşkın oyuncularından diziye dair müthiş tüyolar. Kuzey ile Yıldız aşkını nasıl sürprizler bekliyor?
Aslında o yaşayacakları, şimdi çok kopya vermeyelim ama yaşayacakları süreç aslında birazcık e, belirleyici olacak onlar için.
Kırmızı Kafa Yıldız'ın başına neler gelecek?
Gerçekten o kadar seviyorum ki karakteri ve çok haklı buluyorum e, davasında.
Show T V ekranlarında iki haftadır seyirci kah gülüyor, kah ağlıyor. Kuzey Yıldızı İlk Aşk ekranlarda fırtına gibi esiyor.
Şimdi yangına dayanıklı oldu değil mi? Malum etrafımızda kundakçılar var.
O deli kızını oğlumdan uzak tut. Yoksa külahları değişir.
Ordu'dayız. Dizi ekibi ikinci bölüm izlemesi için bir araya gelirken biz de oyuncularla Kuzey Yıldızı İlk Aşk'ı konuştuk. İlk olarak Kuzey'in minnoş kızları Gökçe ve Mine'nin yanındayız. Dizinin kardeşleri gerçek hayatta da kardeş gibi olmuşlar.
Mine'yi, As- Aslı'yı çok seviyoruz birbirimizi gerçekten.
Evet.
Hani, evet, evet, yani gerçekten kardeş gibi olduk burada. İyi ki böyle insanlarla iş yapıyoruz. Ve ben çok korkuyordum önceden aslında, anlaşabilir miyiz, anlaşamaz mıyız? Ailemizden uzağız, buradayız. Ama e, bir aile, yeniden bir aile olduk yani. Bir ailemiz daha var burada. Çok mutluyuz.
evet. <laughs> Gerçekten.
Berfin Nilsu Aktaş ve Aslıhan Kapan Şahin karakterlerini pek sevmiş.
E, karakterde hazır cevap olmasını, zeki olmasını, özgüvenli ve çok sinirli olmasını <laughs> kendime <laughs> hepsi ben oldum. Yok hayır. Ee, çok beğendim, çok hoşuma gitti. Ben e, bu karakteri daha da geliştirebileceğimi düşündüm. Ve çok eğlenceli olacağını düşündüğüm için çok sevdim ve kabul ettim.
Hiç sevmediğim bir yönü yok. Hep böyle çıtı pıtı, çok tatlı falan böyle. Her, her şeye böyle evet ya da hayır falan yapıyor. Çok seviyorum.
Ne oldu kız? Aşk yağmurunda şemsiyesiz mi kaldın?
Ağzını topla yenge, yoksa sinirimi senden çıkardım şimdi ha.
Dizinin yaramaz çocuğu Poyraz'ın yanındayız. Burakcan'dan dinleyelim biraz da Poyraz'ı.
Güleç saf ama yerine göre de değişiyor. Yani aslında birazcık ikili oynuyor. Hani ne taraftan çıkarı olacaksa birazcık o tarafa yanaşmaya çalışıyor falan ama çok aşık. Aşk için her şey yapabilecek durumda.
İlerleyen bölümlerde göreceğiz.
Ve Poyraz'ın aşkı Kamer. Ecem Çalhan da Karadeniz kızı Kamer'e çok alışmış.
Evet, e, yani normal bir insan olarak zaten tatlı bir karakter. Bu Karadeniz insanı olan tarafını da zaten birden böyle parlamalarıyla ve e, deli dolu olmasıyla falan e, çıkarmaya çalışıyorum ben de. Güzel, güzel. Zaten benzetiyorlardı biraz Karadenizlilere. <laughs>
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yayınlandığı ilk bölümden beri reyting sıralamasında üst sıralarda. Dizinin başrol oyuncusu Aslıhan Güner bunu senaryoyu okur okumaz hissettiğini söylüyor.
E, işin senaryosunu okuduğumda e, ne kadar böyle sıcak ve gerçekten çok güzel bir hikaye olduğunu anlamıştım. E, bir de artık hani günümüzde çok fazla zaten dram dizimiz var. Bir tane böyle de e, hafta sonu insanların nefes alabileceği, hem duygulanacakları aynı zamanda da keyifle gülecekleri hayat gibi bir iş gerekiyordu. E, Kuzey Yıldızı ile biz bu boşluğu çok güzel doldurduk. E, aldığımız yorumlardan da bunu hani e, rahatlıkla söyleyebiliyorum.
Dizide herkes ona kırmızı kafa diye sesleniyor. Nereden çıktı bu kırmızı kafa fikri?
Ersoy hocamızın evet planıydı. Zaten saçlarımı da ben bunun için e, boyattım. İlk böyle senaryoda kırmızı kafayı okuduğumda e, demiştim ki acaba hani kız, hani işte ne bileyim hani kasabada olan köyde yaşayan bir kız belki yanakları kırmızı kırmızı ondan mı diye gerçekten hiç kırmızı bir saç düşünmemiştim. E, tam prova sonrasında Ersoy Hoca deyince hani kırmızıya kızıl yapalım mı diye ben böyle evet evet dedim. Yani hani rol için gerçekten e, değişmeye ve dönüşmeyi çok seven bir oyuncuyum. İyi ki diyorum şu anda da. E, çünkü Karadeniz'in e, güzel yeşillikleriyle çok güzel kontrast oluşturuyor. E, ve ben izlerken çok gerçekten iyi ki diyorum.
Görmeyeceğim lan seni buralarda. Defol!
Sana mı soracağım ben? Gitmiyorum.
Gideceksin!
Gitmeyeceğim.
Eşek gibi gideceksin!
Yürü git kırmızı kafalı.
İzleyenler Yıldız'ı biraz inatçı buldu ama Aslıhan Güner toz kondurmuyor karakterine.
Ben Yıldız'ı o kadar <laughs> seviyorum ki hiç toz kondurmuyorum. Yani bir şey oluyor, senaryo tartışıyoruz. İşte Kuzey'le ilgili bir şey. Hayır, Yıldız kesinlikle orada haklıdır çünkü bu, bu vardı falan. Yani gerçekten o kadar seviyorum ki karakteri. Ve çok haklı buluyorum e, davasında.
Kuzey Yıldızı'nın sefer kaptanı Toygan Avanoğlu'yla birlikteyiz. Sefer rolüyle sefere çıka çıka balıkçı olmuş.
Yani karakterler hepsi birbirinden güzel, keyifli karakterler. Benim karakterim Sefer Reis. Ee, Yıldız'ın abisi, Kuzey'in e, belalısıyım, eski dostu, yeni belalısı. Çok keyifli bir karakter. Ee, onun sayesinde burada devamlı balık tutmaya başladım mesela. Balıkçılığı öğreneyim dedim. Şu an üç tane takım olta aldım. Ve hakikaten asosyal bir şekilde sadece balık tutuyorum.
Sefer'in komik eşi Nahide ileyiz. Merve Şen karakterini şu sözlerle anlatıyor.
Nahide nasıl birisi? Nahide komik birisi, zeki bir kadın ve kocasına çok düşkün bir kadın. Eğlenceli bir kadın, sempatik bir kadın. Yeri geldiğinde e, Kuzey ve Yıldız'ın arasını bulmaya çalışan, ortalığı çok karıştıran ama bazen de çok toparlayıcı olan bir karakter.
Kuzey'in büyük kızı Feride'nin yani Gizem Güneş'in yanındayız. Feride ilk iki bölümde naifliğiyle öne çıktı.
Feride şöyle, ailesine çok düşkün, inanılmaz düşkün. Yani ailesi için aşkından da vazgeçebilir, her şeyden vazgeçebilir.
E, o yüzden iki tane kız kardeşi var böyle deli dolu. Onlar, onlara göre daha böyle naif, e, daha durağan, e, bir baba aşığı kesinlikle. Yani her zaman babasına destek olan bir kız. Öyle bir insan.
Ama Gizem Güneş sürprizlere hazır olun mesajı veriyor. Feride tıpkı Karadeniz gibi dalgalanmaya hazır.
Ee, şöyle söyleyeyim, e, Karadeniz'in havası gibi biraz dengesiz. Yani Feride çok polyanla duruyor ama yeri geldiği zaman çok hırçınlaşabiliyor. Tam bir bence Karadeniz insanının karakterini yansıttığını düşünüyorum Feride'nin de.
Ve Ömer, Feride'ye sevdalı İstanbullu genç. Özgün Karaman'a göre sürprizler Ömer'in kapısını çalacak.
Feride'ye deli gibi aşık olan e, bir arkadaşımız e, aşkından onun peşine düşüyor. Yani Karadeniz'e göç etmesiyle Feride'lerin ailesinin e, yaşadığı olumsuzluklardan dolayı e, onun peşinden buralara geliyor. Yaylalarla, yaylalarda onun peşinden koşuyor. E, bakalım daha çok büyük aslında maceralar yaşayacaklar beraber ama işte şu anda böyle korkuyorum.
Ve dizinin şu zamana kadar en çileli adamı Kuzey geliyor. İsmail Demirci çok sevmiş Kuzey'i. Anlata anlata bitiremiyor.
Valla birazcık e, tam bir Karadeniz erkeği diyebilirim. Yani inatçı, e, biraz hırslı, sinirlenince gözü hiçbir şey görmeyen, böyle kurşun gibi bir adam. E, çok seviyorum oynamayı. E, benim için de farklı bir deneyim oluyor.
Yıldız'ın intikam planlarıyla başı beladan kurtulmayan Kuzey'i neler bekliyor acaba?
Dizi için konuşursam Kuzey Yıldız Aşkı olacak en önde. E, karakter için de aslında o e, yaşayacakları, şimdi çok kopya vermeyelim ama yaşayacakları süreç aslında birazcık e, belirleyici olacak onlar için.
Allah seni kahretsin!
Allah seni kahretsin be! Ben mi düşürdüm buraya? Ne utanmaz arlanmaz kadınmışsın.
Ulan utanmaz arlanmaz senin gibi sıra derler. Azıcık utanman olsa çıkar mısın karşıma?
Yürü git! Belanı benden bulma!
Bir daha karşıma çıkarsan yeminle ayağına beton döküp atarım seni!
Ve Kuzey Yıldızı İlk Aşk ekibi dizinin ikinci bölümünü Show T V Genel Müdürü Suavi Doğan, dizinin yapımcısı Ali Gündoğdu ve yönetmeni Ersoy Güler'in de katıldığı bir yemekte beraber izliyor. İkinci bölüm izlemesi sonrası ekip birbirini böyle tebrik ediyor.
Show T V, şunu alır mısınız görüntüye? İşte Kuzey Yıldızı'nın adını koyan çocuk bu. Kuzey Yıldızı'nı veren bu çocuk.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle bu akşam Show T V'de.
Sen beni hiç tanımamışsın. Ben öyle...
Ben tanıyacağım kadar tanıdım seni. Ben senden nefret ediyorum, nefret!